Trabzonspor kesenin ağzını açtı. Bordo Mavili takım ses getirecek bir transfere imza atmak için Atalanta'nın kadro dışı kalan kaptanı Papu Gomez'e teklif yaptı. Kulübüne bonuslarıyla dört milyon euro öneren Bordo Mavililer oyuncuya da yıllık iki milyon iki yüz bin euro verdi. Ayrıca oyununun sözleşmesine de Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ne kalınması durumunda iki yüz elli bin euro, ligdeki konuma göre ekstra yüz bin euro gibi bonuslar da yer alıyor. Oyuncuya yapılan resmi teklifin belgesi de sosyal medyaya düşerken Atalanta kulübünün bonservis beklentisinin oldukça yüksek olduğu futbolcuya da İtalya içerisinden dört ila beş milyon euroluk teklifler geldiği ifade edildi. Bordo Mavili yönetim ise oyuncuya ve kulübe yapılan tekliflerle ilgili belgenin sızmasına büyük tepki gösterdi. Bu arada Papu Gomez'in Türkiye'ye gelme fikrine ilk etapta sıcak bakmadığı ancak Beşiktaş'ın da oyuncuya bir ilgisinin olduğu iddia edildi. Bordo Mavili takımın Antalyaspor ile oynadığı maçta performansı ile yeniden yıldızı parlayan Abdülkadir Ömür için İtalyanlar hemen transfer vurgusu yaptı. İtalyan taraftarlar, Papu Gomez'in yerine Abdülkadir Ömür'ün alınması gerektiğini belirtti. Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı'nın göreve gelmesinden sonra sağ kanattan alınarak ofansif orta sahada oynatılmaya başlayan Abdülkadir Ömür eski formuna geri dönüşünün de sinyallerini vermeye başladı. Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı'nın göreve gelmesinden sonra sağ kanattan alınarak ofansif orta sahada oynatılmaya başlayan Abdülkadir Ömür eski formuna geri dönüşünün de sinyallerini vermeye başladı. Sezon başında da Abdülkadir Ömür'ü kadroya katmak isteyen ancak önerdiği bonservis bedeli yetersiz görülen Atalanta kulübünün taraftarları Antalyaspor maçının ardından sosyal medya paylaşımlarında oyuncunun transferini istediklerini belirtti. Özellikle kadro dışı bırakılan Papu Gomez'in yerine Abdülkadir Ömür'ün düşünülmesi gerektiğine vurgu yapan taraftarlar, oyuncunun genç oyuncunun bu yükü fazlasıyla taşıyabileceğini de vurguladı.